Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft 4. bölümü çekiyoruz. O zaman başlayalım mı? Bence başlayalım. Hatırlayacaksanız diğerki bölümde suyu toprakla kaldırdık. Şuradaki suyu ben nasıl kaldırdım? Beynim onu algılamıyor ama neyse. Acaba bugün ne yaptım? Minecraft'ta. Soru işareti. Değişik. Acaba ne yapsam? Ne yapsam? Bugün buldum. Tamam. Bunu yapacağım. Ama ayıp oluyor. Heh. Evet, bugün madene gideceğiz. Maden. Maden. Adı üstünde. Maden. İnşallah ölmeyiz. <laughs> Ne diyeyim? Acaba bugün zırh falan mı yapsam? Aynen, bugün çelik zırh yapacağım. Dur. Şimdi benim azıcık tahtaya ihtiyacım var. Hemen kıralım. Minecraft'ta ağaçların olayını anlayamıyorum. Tahtayı kırıyorum ama ağaç yukarıda kalıyor. Ağaç yukarıda kalıyor. Bu Minecraft, bu oyunu çok acayip ya. Şimdi seni yapalım. Hop. Hop, bir tane yapalım. Tamam. Şimdi seni şunun yerine alalım. Şuraya koyalım. Koyun. Heh. Şimdi neyden yapılıyor? Gözükmüyor ki. Aa, hakikaten gözükmüyor. Bir tek bu mu var? Bu mu var bir tek? Ciddi değilsin herhalde. Bir tek bu mu?
Nerede olabilir ki başka? Dur gösterimi bir bakayım. He, gösterim yanlış görmüyormuş. Neyse. Ben küreğim nerede? Ben küreğimi... Ben kürek aldım mı? Almadım. Aldım değil mi? Ben mi körüm? He. Dur ben bir gidip evime bakayım. Şu anda beynim hiçbir şey algılamıyor. Teknem de yok. Heh, Oh teknem var be. Lütfen bitti. Heh. Ben mi hayal görüyorum? Yoksa almadım mı? Yere mi attım? Ne yaptım ben? Bak yere atma. Yere attıysam çok üzülürüm. Bir de onu aramaya mı kalkacağız? Oh, burada burada. Gel şuraya. 4 saatten beri seni arıyorum. Sen de oğlum. Tamam. Şunu yaptım da. Kalkanı yaptım da bunu nasıl kullanacağım? Hadi artık, hadi artık maden. Bulun artık, bulun artık maden. Sen de şu. Tamam. Benim ağacım büyümediyse sen de büyümeyeceksin. Ben şuradan artık bir kasmaya başlayayım. Kendi madenimi kendim yaparım.
Oh. Uykum geldi. Bu hala daha şey kırılacak. Dur. Dur. Ben şimdi şuradan çıksam. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar olsun. 5. bölümde kendi madenimizin daha da böyle büyük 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 yani genişleteceğiz. Ne diyeceğimi bilemedim. <laughs> Çünkü salam, evet salam. <clears throat> Evet, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.